İzmir Körfezi yine alarm veriyor. Körfez'in bazı noktalarında kirlilik ve balık ölümleri yeniden başladı. Uzmanlar CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin tedbir almaması halinde kirliliğin daha da artacağı uyarısında bulunuyor.
Gece kokudan uyuyamıyoruz. Yani evimizin içinde zehirleneceğiz.
Yine kirlilik, yine balık ölümleri. İzmir Körfezi'nin bazı bölümleri yeniden siyaha büründü. Denizden yayılan ağır koku kentin birçok noktasına ulaştı.
Geçtiğimiz yıl İzmir Körfezi'nde yaşanan kötü koku ve toplu balık ölümleri henüz hafızalardan silinmemişken bu yıl yenisi başladı ve balıklar yeniden karaya vurdu.
Derelerden akan ve fabrikaların arıtmadan bıraktıkları sular nedeniyle oluyor bunlar. 2000'li yıllarda simsiyahtı bu körfez. Ama 2002'de Çiğli arıtma başta olmak üzere bütün arıtmalar devreye girince bu körfez bir yılda masmavi oldu ve şu gördüğünüz şu andaki yarım santimi göremiyoruz ama o zaman 4-5 metre derinliğe kadar rahat görüyorduk.
Özellikle Bayraklı kıyılarında görülen balık ölümleri ve kötü koku vatandaşların tepkisine neden oldu.
Gece kokudan uyuyamıyoruz. Yani evimizin içinde zehirleneceğiz. O seviyede. Bu gece hiç uyuyamadık. Yani bilmiyorum neden oluyor, neden çözüm bulunmuyor. O kadar yani ceset kokusu resmen. Yani yaşanacak gibi değil.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir şeyler yapması gerekiyor. Yazıklar olsun ya, biz bunları hak etmiyoruz ya. Vallahi hak etmiyoruz ya. Böyle bir yaşamı hak etmiyoruz. Kokudan rahatsızız tabii ki. Benim buraya evim 2 kilometre, 3 kilometre yukarıda. Oraya geliyor kokusu.
CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler teknelerle deniz yüzeyindeki ölü balıkları toplamaya başladı, ancak uzmanlar bu yöntemle sorunun çözülemeyeceği görüşünde.
Bırakın alüminyum sülfatla falan uğraşmayı. Alüminyum sülfat havuzlarda yapılır. Ya da nükleer ya da termik santrallerin boru ağızları için falan yapılır. Bunun tek çözümü var. Bizim bu kirliliği kesmemiz. Körfez çok kirli. Arka planda görüyorum ben. Teknelerle ölü balıkları toplamaya çalışıyorlar. Yani güya Körfez'de görünürlüğü biraz temiz tutacaklar. Ama bunun hiçbir faydası yok.